Nedeni bilinmeyen infertilite tanısı almış bir çifte yapılması gereken tedavi protokolünün birinci sırasında sağlıklı beslenmeye geçmek olmalı. Tabii sadece yediklerimiz değil, içtiklerimiz de çok önemli. Erkeklerde çok sık görüyorum. İşte günde bir paket sigara, iki paket sigara. Bunun hücrelere zararı var. Hücrelerle gebelik oluşacak. Sperm hücresi, yumurta hücresi, bunların sağlıklı olması lazım ki gebelik olsun. Sadece sigara değil, dengeli bir şekilde beslenmek de çok önemli. Özellikle fazla kilo varsa muhakkak bu kilonun öncelikle tedaviye geçmeden önce, yani işte kısırlıkla ilgili şunları şunları yapalım demeden önce öncelikle kilo verilmesi son derece önemli. Bir dönem bir tüp bebek merkezinde çalışıyordum. Hocamız çok önemsiyordu kilo verilmesini. Çünkü biliyor biz orada yüksek doz ilaç kullanacağız, ilacın yan etkileri olacak. Halbuki kilo verdiğinde daha az ilaç kullanacağız, gebelik şansı artacak. Neden o zaman biz yanlış bir zeminde uğraşalım gebelik için diye çok mantıklı bir şekilde diyordu ki git şu kadar ayda şu kadar kilo ver, ondan sonra gel. Sonra şöyle bir espri olmuştu. Bu bölgenin kadınları bizim sayemizde forma kavuştular diye. Gerçekten de çok önemli.